Atalarımızın dünyaya verdikleri insanlık dersleri saymakla biter mi? Ülkeleri kendi büyükleriyle övünürlerken biz atalarımızı neden hayırla değil de küfürle anarız? Cevap hazır. Onlar bizlere gerçek kişilikleriyle tanıtılmamışlardır da ondan. O zaman onları savaşa katılanların, Anzakların ağzından tanıyalım. Çanakkale'den Sırlar başlıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Çanakkale Savaşları'nın en kanlı çarpışmalarına tanık olmuş, iki taraftan da binlerce genç beyin yaralanmış veya ölmüştür. Savaşın bu acı gelişmeleri içinde bile insanlığını kaybetmemiş, insanımızın güzel örnekleri görülebiliyordu. Savaşın içinde güzellik mi olurmuş? Argus gazetesinde 10 Ağustos 1915'te yer alan Düşünceli ve Saygılı Türk başlıklı bir asker mektubunun sahibi yaralanıp tedavi için yattığı Malta'daki hastaneden arkadaşına yazan Avustralyalı çavuş H.D. Collier şunları anlatıyordu. Türklerin aslında iyi kalpli insanlar olduğunu biliyorum. İşte bunu kanıtlayan 3 hadise. Bir keresinde 12 yaralı askerimiz Türk Kızılay'ı tarafından bulunur. Esir alınmazlar. Yaraları sarılır ve kendilerine sizinkiler gelip sizi alırlar deyip giderler. Bir başka sefer bir başka Türk askeri yaralı yürüyemeyen bir askerimizi bulur. Yaralarını temizleyip sarar, onu kuytu bir yere yerleştirir. Arkadaşları tarafından bulunması gecikebilir endişesiyle yanına bisküvi ve su bırakır. Yine başka bir Türk askerimizin yarasını sarar ve hemen gitmesini. Şimdi buraya dikkat, aksi takdirde bir Alman subayı gelirse her ikisini de vuracağını söyler.
Tüm şiddet ve felaketlerin sorumlusu Alman köpekleri Türklerin gözünü de iyice korkuttukları içindir ki Türk yapısının doğal güzelliklerini serbestçe gösteremiyor. Biz tabii ki Almanlara bu şekilde hitap etmeyeceğiz elbette ki. O zamanki onun duygularıyla söylenen bir söz. 28 Ağustos 1915 tarihli The Expian gazetesinde görevli Harry Field isimli muhabir İstanbul'dan gazetesine şöyle bir haber ulaştırır. İstanbul'daki savaş esirlerinin durumlarının iyi olduğunu anlattıktan sonra tanık olduğu Avustralyalı bir savaş esirinin cenaze törenindeki olup bitenleri şöyle belirtir. Ben İstanbul'dan ayrılana kadar esirlerden sadece bir kişi öldü. Ölen bir Avustralyalıydı. O gün cenaze için gerekli tüm hazırlıklar yapılmıştı. Cenaze arabası bile gelmiş kapıda bekliyordu. Ancak o sırada merasim giysileri içinde bir Türk asker grubu geldi. İngilizlerin şaşkın ve mutlu bakışları arasında. Ölenin savaş esiri de olsa bir asker olduğu ve askeri törenle gömülmesi gerektiği söylendi. Ya. Böylece cenaze uygun bir şekilde ve Türk askerlerinin omuzlarında tam bir askeri törenle Kırım mezarlığına kadar taşındı ve orada gerekli saygı ve itibar gösterilerek gömüldü. Sadece Türklerde adet olmadığı için havaya ateş edilmedi. Kortej caddelerden geçerken askeri giysili olan herkes durup cenazeyi selamlıyordu. Dinsel ayin ise Rahip Doktor Friv tarafından yapıldı ve kendisi Türk askerlerinin komutanına gösterdiği incelik ve duyarlılık için teşekkür etti. Bu olay bütün savaş esirleri arasında büyük bir memnuniyet yarattı. İlginç bir hadise daha dinleyelim. Avustralya ve Yeni Zelanda arşivlerinde Anzakların Türk askerlerine görüşlerini yansıtan yüzlerce örnek olay anlatıldığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Bir çalışmada ise sadece ilginç ve çarpıcı nitelikte olanları toplamaya çalıştım. Hepsini okumaya kalksak sanırım ciltler tutar. İşte bu ilginç örneklerden birisi daha. Şişko Dobiş Lamba. Hadise 1915 yılında Londra'da basılan Avustralyalıların Birinci Dünya Savaşı'ndaki Şanlı Eylemleri adlı eserde anlatılıyor. Yazar, Çanakkale Savaşlarına katılan Avustralyalı bir subay, naklettiği öykünün başlığı ise Şişko Dobiş Lamba adını taşıyor. Şimdi Şişko Dobiş Lamba'yı tanıyalım. Dobiş Russells Türk siperlerinde idi. Kendisine ateş edildiğinde kafasını sipere sokar, sonra ıskaladığımızı anlatmak için tek parmağını çıkarıp işaret ederdi. Bir sabah Avustralyalı yaralı iki asker siperler arasında açıktaydılar. Yardım için kimse kendilerine ulaşamadığından kızgın güneşte öylesine yatıyordu. O sırada birden birisi, "Hey bakın, şişko lamba göründü," dedi. Yaşlı adam siperden çıkardığı başıyla tıpkı Kahireli bir dükkan sahibi gibi eğilip bizlere selam verdi. Hepimiz dona kalmıştık. Sanki dilimiz tutulmuştu. Dobişko daha sonra siperden çıktı ki bu bir cesaret isterdi hani. Bizim yaralılara doğru ilerledi. O an hani dedikleri gibi yere iğne atsan duyulamayacak kadar sessizdi, çıt çıkmıyordu. Onun yaralı arkadaşımız üzerine eğilip su verişini seyrettik. Gözlerimiz hayretten açılmış bu inanılmaz hadiseyi seyrederken o yaralıları rahat ettirmeye çalıştı. Daha sonra da ilgisiz ve sakince siperine döndü. Hep birlikte coşkuyla bağırıp kendisini alkışladık. Hepsi bu kadar değil. Ortalık karışmadan, çatışmalar yeniden başlamadan Dobiş lamba tekrar göründü. İki yaralı askerimizi küçük bir setin üzerinden aşırana kadar iteledi. Böylece onları karanlıkta kolayca siperlerimize alabilecektik. İşte barbar ve zalim olduğu söylenen Türk böyle.
Bu hadiseyi de bize Profesör Doktor Mete Tunçoku hocamız anlatıyor, incelemelerinin Avustralya'da ve İngiltere'de yaptığı incelemelerden sonra. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.